Teşekkürler. Bu arada bana bir borcun vardı, onu unuttum sanma.
Ne borcu?
Bir gün spor çıkışı sana bir şey ısmarlamıştım ya, hani cüzdanın yanında yoktu. Unuttun galiba.
Ben unutmuşum ya, haklısın.
İyi. O zaman şöyle bir kahvenin yanında bir şeyler tatlı falan da ısmarlarsın. Borcun artmış olur biraz.
Olsun hadi be. Hatta üstüne bir de soda içelim, o da benden olsun.
Tamam, anlaştık. <laughs>
Ah, Asiye gel gel.
Buyurun Nebahat Hanım, ister misiniz?
Yok sağ ol. Şöyle bir bakmanı istiyorum. Dön. Ne görüyorsun orada? Ne kadar yakışmışlar değil mi? Birbirlerine benzeyen, aileleriyle, yaşam tarzlarıyla uyuşan güzel bir çift gibi görünüyorlar.